Bir taraftan televizyon gündüz kuşağında yer alan ve göz karartan mimari ev tasarımlarıyla gündemde olan Mimar Selim Bey, diğer tarafta ise tarihe altın harflerle ismini yazdırmış usta sanatçı Mimar Sinan. Bakalım vatandaş bu ikisinden hangisini daha çok tanıyor? Halkın nabzını ölçüyoruz ve vatandaşın genel kültürünü de ölçmüş oluyoruz. Başlayalım. Ben Zeynep Koç. Merhaba. Size bir fotoğraf göstersek bu kişiyi tanıyor musunuz? Bir fotoğraf gösteriyoruz. Bu kişiyi tanıyor musunuz? Peki bu kişiyi?
Hayır.
Merhaba, bir fotoğraf gösteriyoruz. Bu kişiyi tanıyor musunuz diye. Bu kişiyi tanıyor musunuz?
Tanıdık geldi ama şu anda tanıyamıyorum.
Peki bu kişiyi tanıyor musunuz?
Galiba tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz, tamam. Peki, teşekkür ederim.
Ama sanki sizi bir yerden tanıyorum.
<laughs> Tatlı oldu, aynen. Ben sokak röportajları yapıyorum.
Anladım. Kolay gelsin.
Beni tanıyorlarmış. Bir fotoğraf göstereceğiz şimdi size. Bu kişiyi tanıyor musunuz?
Fatih Sultan Mehmet ya da Kanuni Sultan Süleyman diye düşünüyorum.
Tamam, bir de şunu gösteriyorum. Sevgili izleyenler, siz görün. Bu kişi kimdir?
Selim Bey.
Selim Bey.
Evet.
Sizce diğer kişi kimdir?
Bir tane padişah ama kim olduğunu tam bilemedim.
O da Mimar Sinan.
Mimar Sinan, anladım.
Peki Selim Bey'i bilip Mimar Sinan'ı bilmemek hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kültürsüzlük. Çok kültürlü bir insan değilim zaten.
Mimar Selim'i sık sık Twitter'da görüyoruz. En böyle aklında kalan ev tasarımı hangisi?
Bir tane televizyonu böyle dönem bir televizyon yapmıştı.
Pembe.
Evet, öyle o tarz bir şeydi, garipti, komikti. Öyle onu hatırlıyorum.
Peki Mimar Sinan'ın bir eserini söyleyebilir misiniz? Bir cami.
Kopya alabilir miyim ya?
Alamazsın. Cami dedim zaten.
Selimiye Camii.
Doğru, evet.
Oh tamam, evet. Çok rica ederim.
Şu kişiyi tanıyor musunuz?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan.
Tebrik ederiz gerçekten. Peki bu kişiyi tanıyor musun?
Göremiyorum ki.
Neydi
bunun? Selim.
Peki Mimar Selim'i Twitter'da sıklıkla görmüşsündür ya da gündemde Instagram'da. En böyle evinde aklında kalan ev tasarımı hangisi?
Sade bir ev yapmıştı.
Şey var, bir tane pembeli pembe şey salonu, oturma odasını böyle hani güzel şık duruyordu.
Hatta birisi beğenmemişti.
Aynen, kötü bir şeye çevirmiş.
Sade bir ev yaptığı için.
Peki Mimar Sinan'ın bir tane eserini söyleyebilir misin?
Cami yapmış.
Cami.
Hangi cami?
Hangi cami? Sultanahmet Camisi.
Hangi camiydi lan?
Mimar Sinan'ı da tanımanıza sevindim bu arada.
Ya coğrafya
Hangi?
Coğrafya değil, tarih.
Tarih pardon.
Zasparagas TV YouTube. El salla. Hoşçakalın gençler. Gel yapalım sana. İster misin?
Ne yapacak ki?
Bu kişiyi tanıyor musun?
Fatih Sultan Mehmet değil mi?
Değil. Bir tane daha hak veriyorum.
Bir tane daha. Alican bu kim?
Alican.
Bak bu kim?
Sultan Mehmet.
Peki bu kişiyi göstereyim sana.
Hangisi?
Bu kişi kimdir?
Bu kişi bilmiyorum. Ben bunu da bu kim? Bunu tanıyor musun?
Yok, onu tanımıyorum.
Tanımıyoruz.
Teşekkür ederim. Sizce bu kişi kim?
Tanımıyorum. Fatih Sultan değil mi?
Bir tane daha göstereceğim. Bu kişi kim?
Ev falan yapıyordu.
Evet, ev yapan.
Ama adını unuttum bunu.
Televizyon gündüz kuşağında sunucu mimar.
Aynen. Adını unuttum bunu.
Bu kişiyi tanımıyor muyuz diğerini?
Bunu tanımıyorum, onu tanıyorum.
Mimar Sinan, bak oradan geldi. Merhaba, soru soruyoruz. Katılmak ister misiniz? Bu kişi kim sizce?
Gel bakalım. Görmek istiyorum.
Ben bu kişiyi tanıyorum ya. Şey değil miydi? Mimar Sinan değil miydi?
Tebrik ederiz. Mimar Sinan Ödül yok.
Ödül var mı?
Aslında bizim sorduğumuz soru da diğeri de buydu. Bu kişi kim diye soruyoruz.
Bu Mimar Erkan.
Hayır, Erkan değil, Selim'di.
Mimar Selim. Aynen.
Vatandaşa sorduğumuz zaman ikisini Mimar Selim'i biliyorlar ama Mimar Sinan'ı bilemiyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Genel kültür eksikliği diye düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz, siz bildiniz.
Rica ederim. İyi günler.
Ben ödül bekliyordum.
Kolay gelsin.
Ödül yok mu ya?
Ödül yok, bu kadar.
Tatile yollayın bizi.
Ya bu ekonomide lütfen.
Evet, ben de yani Alanya'ya, Antalya'ya gitmek istiyoruz, İzmir'e falan.
Umarım gidersiniz.
Teşekkürler o zaman, kolay gelsin.
Bu kişi kimdir?
MİMAR SİNAN.
Sizce?
MİMAR SİNAN.
MİMAR SİNAN. Tebrik ederiz, bildiniz. Bu kişi kim?
MİMAR SİNAN.
MİMAR SİNAN değil.
Evim Şahane'deki adam da.
Evet.
Adını bilmiyorum işte.
Mimar Selim bu da. Peki Mimar Selim'in böyle ev tasarımları yaptığını biliyorsunuz.
He, Selim.
En aklınızda kalan ev tasarımı hangisi?
Hangi kanaldı bu?
YouTube Zasparagas TV.
Ha tamam.
Kimin? Mimar Sinan'ın mı?
Mimar Selim'in.
Mimar Selim'in ev tasarımı.
Aklınızda kalan böyle ev tasarımı.
Koltuk falan yapıyor. Başka ne yapıyor?
Bir şey yapmıyor ki o adam. Bence o adam zaten mimarlığından çok şeyle, muhabbetiyle şey.
Yapmıyor,
Peki Mimar Sinan'ın bana bir tane eserini söyle.
Şey var. Sultanahmet var.
Cami var.
Selimiye var.
Süleymaniye Camii de onundu.
Evet doğru. Ustalık
Bir tane var hatta böyle kuş falan konmuyor diyorlar.
Selimiye oldu.
O Selimiye mi? Ha.
Tebrik ederiz, bildiniz ama.
Para ödülü falan yok mu abla?
Yok ablam, bu kadar. <laughs> İyi günler.
Takip edersen falan.
Yok maalesef biz öyle şeyler yapmıyoruz. Sizce bu kişi kimdir?
Hacı Bektaş Veli gibi birisi ama bilemedim.
Peki sizce bu kişi kim?
Mimar Selim.
Mimar Selim. Diğer kişi de kimdi biliyor musunuz? MİMAR SİNAN.
Rezil oldum.
Sizce neden MİMAR SİNAN bilinmiyor?
MİMAR SİNAN niye bilinmiyor? Çünkü kendisi gerçekten iyi bir mimar olduğu için bilinmiyor. <laughs>
Mimar Selim Bey'in yaptığı evlerden en çok aklında kalan ev hangisi?
Bir tane şey vardı. Adamı kucaklayıp oturtuyordu masaya. O güzel bir evdi.
Peki Mimar Sinan'ın bir tane eserini söyleyebilir misiniz? Gelir mi? Gelmez mi? Bir cami, kopya.
Ha, MİMAR SİNAN Camii olabilir. Ha, Sultanahmet. <laughs>
Sizce bu kişi kim?
Timur.
Timur.
Evet. Mevlana da mı değil?
Mevlana da değil. Bitti hakkınız. Sizce bu kişi kim?
Selim Bey, mimar.
Sence diğer kişi kimdi? MİMAR SİNAN.
MİMAR SİNAN. Aa, vallahi hiç resmini görmemiştim. Eserlerini biliyorum Selimiye Camii'de.
Eserini biliyorsunuz. Fotoğraf olarak bilmiyorsunuz.
Fotoğraf olarak hayır.
Tanınmaması hakkında ne düşünüyorsun? Ya da vatandaşı Mimar Selim deyince biliyor ama MİMAR SİNAN deyince bir eserini söyleyememesi.
Televizyonlarda Mimar Selim'i görüyoruz güncel medya hakkında ama Mimar Sinan'ı görmüyoruz. Yani Mimar Sinan'ı görmek için eserlerini görmek lazım. Ben eserlerini gördüm ama ismini de biliyorum, doğduğu yılı da bilirim ama resmini tanıyamadım hani.
Çalışmadığın yerden yakaladım.
Öyle oldu birazcık, rica ederim.
Sağ olun. Sizce bu kişi kim diye soruyoruz. Ne aldın geldi?
Bilemedim, bilemedim.
Peki bu? Bir tane daha var. Bu kişi kim?
İsmini unuttum maalesef.
Nereden tanıyoruz?
Bir programdan.
Mimar
Kimdi?
Sinan Bey.
Selim Bey.
Selim Bey.
Bu ev yapan değil mi?
Yaptığı evlerden en çok hatırladığınız ev hangisi?
En son bir tane yapmış. Çok güzel bir evi, böyle saçma sapan pembe bir ev yapmış. Çok küfür ettim orada.
Diğer kişi de Mimar Sinan'dı bu arada.
Evet. Ha. Bak buna MİMAR SİNAN dedim, buna İbn Haldun dedim. Ne diyelim?
Mimar Sinan'ın bir tane eserini söyleyebilir misiniz? İpucu cami.
MİMAR SİNAN Camii. Yok, Ulu Cami.
Biz ya.
Sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun. Çok sağ olun. Hoşçakalın.
Ya <laughs> şu an sormasaydın desen daha iyiydi. Mimar Sinan.
Tebrik ederim. Bildin. Bu kişi kim?
Mimar Sinan.
Selim. Televizyon ekranlarında olan. Peki Mimar Selim'in yaptığı ev tasarımlarından en çok aklında kalan hangisi?
Bir tane kadın vardı bu şekilde yatak odasında ölü kocasının bir yerini tasarlıyorlardı. Kadın da Mimar Selim'e böyle sarılıyordu. O tasarım aklımda kalmış.
Peki Mimar Sinan'ın bir tane eserini söyleyebilir miyim?
Mihrimah Camii, onu söyleyebilirim.
Kültürlüyüz, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Mutlu olduk, iyi günler.
İyi günler.
Sizce bu kişi kim?
Köprülü Mehmet Paşa.
Sizce?
Ben bilmiyorum. Ben de hiç bilmem.
Tamam, bir kişi daha göstereceğim. Sizce bu kişi kim?
Aa, şey değil mi? Neydi o? Selim.
Mimar Selim Bey.
Evet.
Televizyon ekranlarında gördüğümüz. Diğer kişi de Mimar Sinan'dı bu arada.
Aa, doğru. Ama çok güzel çaprazlama ateş.
Peki. Mimar Selim'i bildiniz. Mimar Sinan'ın bir tane eserini söyler misiniz?
Edirne Süleymaniye. Selimiye, Selimiye. Evet.
Süleymaniye de onun, Selimiye de onun. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Merhaba, soralım mı size? Eğlenceli, siyaset değil. Sizce bu kişi kim?
Osmanlı'dan biri.
Evet.
Padişahlardan biri bu.
Osmanlı'dan ama padişah.
Biliyordum, evet biliyordum. Dilimin ucunda ismi. Mehmet değil. Bir şey Mehmet.
Bilemedim. Birini daha göstereceğim müsaadenizle. Sizce bu kişi kim?
Bu da yeni sanatçılardan biri ama komedyen.
Televizyon izliyor muyuz?
Fazla değil.
Televizyonda ev yapan bir kişi.
Ha tamam. İsim olarak bilmiyorum ama ev kuruyor yani tekrardan ev yapıyor, biliyorum bunu.
Mimar Selim.
Mimar Selim. O bize de uğrayabilir mi? Çünkü ben evim hiç uygun değil engelliye, hiç. Evet.
Belki duyuyordur bizi buradan. Mimar Selim Bey, bu şeylere vesile olmuş olursunuz. Tekrardan televizyonda görmek isteriz sizi. Vatandaş evlerini yaptırmak istiyor.
Evet, aynen öyle. Çünkü benim evim engelliye uygun değil. Engelliye uygun hiç ev yapmıyorlar.
Bu da Mimar Sinan'dı bu arada.
Mimar Sinan ya var ya. Ama işte dedim ya, dilimin ucunu. Yabancı gelmedi ama çıkaramadım.
Teşekkür ettik.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sizce bu kişi kim?
İbn Sina.
Sizce?
Aa, yok ya, değil.
Çok saçma
Şey Kanuni Sultan Süleyman.
Tam bir hak.
Tamam, fotoğraflarla insanları eşleştirmiyoruz.
Tamam, biz Fotoğrafla eşleştirmiyorsunuz ama bunu tanıyacaksınız.
Yani derste böyle öğrenmiyoruz.
Dırırırım. Bu kişi kim?
Ya. <laughs> Tamam, bir önceki Mimar Sinan'dı. Bu da Mimar Selim.
Mimar Selim'i hemen tanıdınız mı?
Yani daha popüler. Bunu hep kullanıyorlar internette.
Mimar Selim'in bir tane yaptığı evlerden en aklınızda kalan ev hangisi?
Rekt yazan.
Daha çok şey, sade olsun diyen amca var ya bir tane. Sade olsun, sade olsun diye kimse onu dinlemiyor. Öyle bir amca var. O benim.
Peki Mimar Sinan'ın bir tane eserini söyleyebilir miyim?
Adını unutup duruyorum ben ama.
Sultan Cami.
Yok, cami zaten.
Ya zaten Sultanahmet Camii.
Bir tane daha.
Değil mi Sultanahmet? Aa, ben şaşırdım şu anda. Ayasofya değil canım. Ayasofya eskiden kiliseydi.
Bursa'da bir şey vardı sanki. Ben
İstanbul'da var hep. Ayazma Camii'nin onun esinlenerek yapıldığını biliyorum ben.
Bir tanesine gittim çünkü ama asla hatırlamıyorum.
Ustalık eseri var, çok biliniyor.
Nerede?
Yok muydu bir
Hayır, İstanbul'da.
Hangi semtte?
Oo, olmaz artık öyle.
Aa, ama adını oradan aldım.
Selimiye Camii.
Aa, tamam.
Mimar Selim'in bu kadar bilinip Mimar Sinan'ın bilinmemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnternette popüler Mimar Selim.
Gençlik kötü gençlik.
Ya o bırak. Çok fazla meme yapılıyor. Ondan kaynaklı. Yani Mimar Sinan da büyük ihtimalle...
Selim'i nasıl bilemedik? Ben bayağı
Ben de bayağı.
Şöyle bir soru soracağım. Evinizi Mimar Selim Bey'e teslim eder misiniz?
Hayır.
Hayır. Hayır ama ben Mimar Sinan'a da teslim etmezdim.
Neden?
Yani özel spesiyeli orası gibi durmuyor apartman binası.
Günümüzde yaşasa Mimar Sinan nasıl eserler üretirdi bilemiyorum.
Bir de çok pahalı yapar. Benim evim yani <laughs> fiyatı çok artardı, kalamazdım orada Mimar Sinan yapsın.
Kolay gelsin.
Uçakları sorsan onlara ki bakalım ne diyecek.
Ne uçağı?
Ben havacıyım da program yapacağım.
Pilotsunuz. Maşallah.
ZTV'ye sevgiler. Az önce Mimar Sinan'ı bilemediler onlar. Eminim kitapları okuyacaklar. Sizin sayenizde, ZTV sayesinde sizlere teşekkür ediyorum. Çok gençsiniz ama gerçekten Mimar Sinan'ı gelip gençlere tanıtmanız güzel bir unsur. Ama ben havacı olduğum için biraz da havacılıkla ilgili bilgi sorarsanız ben de size yanıtlayayım.
Şu an günümüzde bir genç pilot olmak için ne yapması lazım?
İlk başta simülatörle eğitim görmesi lazım. Fitlere çıkması lazım. Ondan sonra Türk Hava Kurumu eğer devletin pilotu olmak istiyorsa, çok da yüksek ücreti yoksa Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne girsin. İlk başta Türk Hava Kurumu Eskişehir İnönü'nde bir yerleri var Türk Hava Kurumu'nun. Oradaki yerde yamaç paraşütü, paramotor, ondan sonra model uçak eğitimleri görsün. RC kontrol, paraşüt atlama. Ondan sonra Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne zaten orada sertifika alıyorlar. Ondan sonra da Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne geçip uçuşlarını tamamlasınlar, pilot olsunlar.
Teşekkür ediyoruz. O zaman ben de Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü, istikbal göklerdedir sözüyle kapatıyorum.
Teşekkür ediyoruz. ZTV ekibinize ve size teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Maşallah diyorum. Hoşçakalın.